Merhabalar herkese. Yine bir tamir videosuyla karşınızdayız. Storz'un 11278A1 Flexible URS cihazının tek taraf halat kopuktu. Şimdi halat tamiri veya halat değişimi yaptığını iddia eden çok sayıda firma var biliyorsunuz. Lakin bu halatlar normal şartlarda bizde de mevcut. 100 metre şeklinde, hemen onu da göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi 100 metre şeklindeki sarılı halde gelebiliyor. Bu halatlar da kullanılabiliyor. Lakin bu halatların şöyle bir sıkıntısı var. Sonlandırma dediğimiz, yani stopper dediğimiz kısmının olmaması ve bunun Türkiye tarafından, hani Türkiye'deyken bir şekilde uydurmasyon olarak yapılma işlemiydi. Biz bunun birkaç denemesinden sonra bunun olmayacağına karar verdik ve şu anda gördüğünüz gibi bu cihazın halatını değiştirdik. Halatlarımız bu şekilde paket halinde geliyor. Her bir cihaz için ayrı ayrı ve üzerinde orijinal stopperları ile beraber, şurada ucunda gördüğünüz gibi topuzuyla beraber geliyor. Evet, halat değişti. Değiştikten sonraki defleksiyon hareketi bu oldu.